Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ölçüsü, lezzeti tam kıvamında muhteşem bir helva tarifi hazırladım. Hem irmikli hem de içerisinde un var. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden hemen yapımına başlayalım. 1 çay bardağı sıvı yağını tencereye alıyorum. 125 gram tereyağı, 1 bardak irmik, 1 bardak da un ilave edip kavurmaya başlıyorum. Oldukça basit bir tariftir. Tek uğraştıran kısım sadece buradaki kavurma aşamasıdır. Bu birazcık zamanınızı alacak ama o da çok fazla değil zaten. Güzelce kavuruyoruz. Ara ara yüksek ateşte, ara ara orta ateşe aldım ki yanma durumu olmasın diye. Ocağı kıstım, helvamız yanmasın. Hemen diğer kenarda bekleyen şerbetimizi hazırlamaya başlayalım. Şerbeti için 1 su bardağı dolu olacak şekilde toz şeker, eğer daha tatlı seviyorsanız 1,5 su bardağı da kullanabilirsiniz. 1,5 su bardağı ılık su ve 1,5 su bardağı da süt kullanıyorum. Bunu güzelce karıştırıp kenarda bekletelim. Şerbeti helvayı kavurmadan önce de hazırlayabilirsiniz. Güzelce karıştırdım. Şimdi helvayı kavurma işlemine devam ediyorum. Üzerine yarım su bardağından birazcık daha fazla küçük küçük doğramış olduğum cevizi ilave edip kavuruyorum. Cevizi mutlaka son aşamaya doğru ilave edin ki yanmasın. İsteğe bağlı olarak Antep fıstığı veya çam fıstığı da kullanabilirsiniz. Ama az önce de belirttiğim gibi kavurma aşamasının sonuna doğru ilave edin. Çünkü çok hassas olduğu için hemen hızlıca kavrulup yanabiliyorlar. Helvayı iyice kavurduktan sonra üzerine hazırlamış olduğum şerbetini yavaş yavaş döküyorum ve diğer yandan da karıştırmaya devam ediyorum. Helva yaparken kullanacağınız tencere birazcık yüksek olursa çok iyi olacaktır. Çünkü ister istemez etrafına sıçramalar olabiliyor. Tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz küçük dahi olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli, çok değerli. Şimdiden beğenip yorum yapacak olan herkese de çok teşekkür ederim. Ayrıca YouTube kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Ayrıca sadece YouTube'dan değil, Facebook'tan, Instagram'dan, hatta TikTok'tan bile hayalimdeki yemekler olarak takip alabilirsiniz. Helvayı kavururken ocağı kısık ateşe almıştım. Sonlara doğru da tamamen kapattım. Eğer isterseniz iyice karıştırdıktan sonra kapağı kapatıp birkaç dakika bekletin. İsterseniz hiç kapağını kapatmayabilirsiniz de zaten kıvamını çok güzel bir şekilde tamamlamış oluyor.
Helvamın ilk sıcaklığı çıktı. Hemen sizler için servise hazırlamak istiyorum. Normalde dondurmayla çok güzel gider. Hele şöyle uzayan bir Maraş dondurmasıyla muhteşem olur. Ama tabii Fransa'da hakiki Maraş dondurmasını bırakın, normal Maraş dondurmasını bulmak bile çok zor. Bu yüzden ben içerisine kaymak kullandım. Hani mascarpone var ya hazır satılanlardan. Onu sadece böyle biraz sunumu güzelleştirmek adına kullandım. Sade olarak da tabii ki servis yapabilirsiniz. Kaşıkla şekil vererek onu da videonun sonunda göstereceğim. Helvanın içerisini iyice çukurlaştırdıktan sonra içerisine mascarpone aldım. Kaşıkla kenarındaki fazlalıkları üzerine doğru kapatıyorum ve tabağa ters çevirerek servise alıyorum. Birileri tadına bakmak için bayağı sabırsızlandı. Arkadan uzanan eli görmüyoruz. <laughs> Kenarını şöyle bir bıçak yardımıyla hava almasını sağlayıp tabağı ters çevirdim. Eğer streç film kullanırsanız işiniz daha da kolaylaşır. Ve helvamız artık servise hazır. Tabi sadece bu şekilde değil, normal kaşıkla da en basit şekilde sunuma hazırlayıp servis yapabilirsiniz. Lezzeti, kıvamı az önce de belirttiğim gibi tam yerindedir. Kesinlikle sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Hatta sıcak sıcak servis yapın, lezzetini tam alın derim. Kesinlikle bu tarife bayılacaksınız. Birazdan kıvamını da yakından sizlere göstereceğim. Kesinlikle deneyin. Son olarak hemen şunu da belirtmek istiyorum. Tarifimizi denedikten sonra yorum yaparsanız çok sevinirim. Çünkü yapmakta kararsız olan arkadaşlarımız fikir edinmiş olur. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.